Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı 4, Haziran 2014. Editörler Elif Emir Öksüz, Deniz Aydemir Döke. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Canan Çam, Gamze Sofuoğlu. Web Sorumlusu Burak Sarı. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri: Web eeeh.engelsizerisim.com, E-posta eeehdergi@gmail.com, Facebook www.facebook.com/eeehdergi, Twitter www.twitter.com/eeehdergi. Değerli okurlar, hepinize merhaba. Dördüncü sayımız da tıpkı öncekiler gibi dopdolu içeriğiyle karşınızda. Bu sayıda iki konuk yazarımız dergimize farklı bir renk getirdi. Sizler de konuk yazar olmak isterseniz sitemizdeki ilgili bölümü inceleyip yazılarınızı dergi e-postası aracılığıyla bize ulaştırabilirsiniz. Bu sayının açılışını Mürşide Vural ile yapıyoruz. İş hayatına atılmış engellilerin neredeyse tamamına tanıdık gelecek bir yazı. Bir ayrımcılık, bir mobbing ya da bir koruma kollama örneği de olabilir. Bakış açınıza göre değişir. Gerekli erişilebilirlik imkanlarını sağlamamak da ayrımcılıksa eğer, ki öyle, Engin Yılmaz da ayrımcılıktan bahsediyor. Özünde engelliler için yapılan toplantı, konferans, çalıştay ve kongreler engellileri neden ve nasıl engelliyor? Daha önemlisi sorunun çözümü için neler yapılabileceği bu yazıda mevcut. Hangisi ayrımcılık, hangisi değil? Neye göre karar vereceğiz? Nefret var mı nefret? Yeni yasanın daralttığı ayrımcılık kavramını konuk yazarlarımızdan avukat Hüseyin Pala bizler için ele aldı. Yasada bile ayrımcılık kavramı daralırken Elif Emir Öksüz çıkmış, engellilere yapılan iyilikleri, pışpışlamaları bir çeşit saldırganlık olarak tanımlamış. Mikro saldırganlık denen şey ismen olmasa da içerik olarak herkese çok ama çok tanıdık gelecek, eminiz. Başka bir tanıdıklık, karanlığın tanıdık yüzü. Gülcan Altın'ın yazısında kucaklıyor bizleri. Yalnızca körler mi gün ışığını görmez? Elbette hayır. Gün ışığını göremeyenlerin 301 tanesini toprağa verdik geçen ay. İhmal ve para hırsı yüzünden.
İsyan edesi geliyor insanın. Bu ihmali, mikro saldırganlıkları, makro ayrımcılıkları ve bütün mobbingleri protesto edesi geliyor düşününce. Biz protesto edince ne oluyor? Adımız defolu anarşik kalıyor. İlke Çeperli açıklıyor. Kim bu defolu anarşikler ve nereden çıktılar? Ayrımcılık, protesto, eylem demişken gelin Eylem Yurtsever'in yazısına bir göz atalım. Belki Türk Gök sergisini dinlerken biraz durulur, rahatlarız. Olmazsa diğer konuk yazarımız Atakan Nalbant'a kulak verir, bir körün bisiklete biniş yöntemlerini dinleriz. Bu da olmazsa Adem Reis'in anlattıkları bizi sakinleştirecektir. Ona hiç şüphe yok. Deniz, yelken, iyot kokusu, dalgalar ve denizci Adem Reis, tatil sezonu yavaş yavaş açılırken hepimizi havaya sokacak gibi görünüyor. Hepinize iyi okumalar dileriz.